Çalçene Gündem kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün yine çok konuşulan bir konuyu ele alıyoruz. Trendyol Süper Lig'deki milli ara.
Dinleyicilerimizden birçok soru geliyor. Ne zaman başlıyor, kaç gün sürecek, milli maçlar hangileri gibi?
İşte tam bu soruların cevaplarını vermek için buradayız bugün. Gelin bu konuyu biraz açalım.
O zaman ilk sorudan başlayalım. Neden ara veriliyor? Lig neden duruyor birdenbire? Temel sebep 2026 FIFA Dünya Kupası Avrupa elemeleri. Yani A milli takımımızın bu elemelerde çok önemli maçları var.
Anladım. Takvim gereği yani. Mecburi bir durum.
Kesinlikle. Milli takım maçları olunca doğal olarak liglere ara veriliyor ki oyuncular milli takımlarına katılabilsin.
Peki tarihler? En çok merak edilen bu sanırım. Ne zaman başlıyor bu ara, ne zaman bitiyor?
Şöyle söyleyeyim, Süper Lig'de 8. hafta maçları var ya, işte onlar tamamlandıktan hemen sonra.
Evet.
Yani 5 Ekim Pazar günü maçlar bitince ara başlıyor.
Tamam, 5 Ekim pazar akşamı itibarıyla lige kısa bir mola. Peki dönüş ne zaman?
Dönüş 18 Ekim Cuma, Konyaspor Kocaelispor maçıyla lig heyecanı kaldığı yerden devam edecek.
Yani şöyle bir hesaplayınca 5 Ekim'den 18 Ekim'e aşağı yukarı 13 günlük bir ara, değil mi?
Aynen öyle, yaklaşık 13 gün. Kimine göre iyi bir dinlenme fırsatı, kimine göre tam form tutmuşken ritim kaybı riski.
Doğru, takımların nasıl döneceği de ayrı bir merak konusu. Peki bu 13 günde bizim gözümüz kulağımız nerede olacak? Milli takımda tabii ki.
Kesinlikle. Bu arada A milli takımımız iki tane çok kritik maça çıkacak.
Hangi maçlar onlar?
İlki 11 Ekim 2025. Deplasmanda Bulgaristan ile oynuyoruz. Zorlu bir deplasman olacak.
Evet, Bulgaristan deplasmanları hep çekişmeli geçer. İkinci maç.
İkincisi de hemen ardından 14 Ekim 2025. Bu sefer kendi sahamızda Kocaeli'de Gürcistan'ı ağırlıyoruz.
Kocaeli'de Gürcistan. Bu iki maçtan alınacak puanlar çok değerli o zaman Dünya Kupası yolu için.
Hem de nasıl? Gruptaki iddiamızı sürdürmek için bu iki maçtan iyi sonuçlarla ayrılmamız çok önemli.
Bir de Kasım ayı programı vardı sanırım. Ona da kısaca bir değinelim mi? Hani genel tabloyu görmek açısından.
Kasım'da da eleme heyecanı devam ediyor. 15 Kasım'da bu kez Bulgaristan'ı biz konuk ediyoruz.
Tamam. Ardından 18 Kasım'da belki de grubun en zorlu maçı İspanya deplasmanı. İşler Kasım'da daha da zorlaşıyor anlaşılan.
Evet, sonbahar milli takım için epey yoğun geçecek gibi duruyor.
Peki bu Ekim'deki Bulgaristan ve Gürcistan maçları için açıklanan aday kadro, teknik heyet kimleri çağırdı, genel olarak nasıl bir kadro var?
Açıklanan kadroya bakınca Teknik heyetin mevcut form durumlarını dikkate aldığı görülüyor. Hem tecrübeli isimler hem de formda gençler var.
Yani dengeli bir kadro diyebilir miyiz?
Dengeli ve alternatifli bir kadro oluşturulmaya çalışılmış. Tabii ki her zaman tartışılan isimler olur. Ama amaç bu iki maçtan maksimum puanı alabilecek en hazır ekibi sahaya sürmek.
Anlaşıldı. O zaman şöyle bir özet geçelim mi?
Geçelim.
Süper Lig 5 Ekim Pazar akşamı milli araya giriyor. 18 Ekim Cuma günü Konyaspor Kocaelispor maçıyla geri dönüyor.
Aynen.
Bu arada A milli takımımız 11 Ekim'de Bulgaristan deplasmanına, 14 Ekim'de de Kocaeli'de Gürcistan karşısına çıkıyor. Dünya Kupası elemeleri kapsamında.
Evet, durum bu. Şimdi hep birlikte bizim çocukların bu iki kritik sınavdan nasıl sonuçlar alacağını bekleyeceğiz.
Bakalım Dünya Kupası yolunda önemli bir adım atabilecek miyiz? Sizce bu maçların skorları ne olur? İşte bu da güzel bir tartışma konusu.
Kesinlikle. Herkesin kendi tahmini vardır mutlaka.
Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kanalımızı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.